Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ver.
Bugün sizinle beraber Aybüke ve ben slime yapacağız. Part iki çekiyoruz bu sefer.
Evet.
Geçen sefer Aybüke biraz yapamamıştı ama olsun. Bu sefer çok güzel yapacağımıza inanıyorum ben.
Evet ama Yasin yapma.
Yasin bu sefer yok yanımızda. Ama beraber yapabileceğimizi düşünüyorum ben. O zaman
Hepinize selam arkadaşlar. Evet, geçen sefer Aybüke ile ben yapmıştım. Yasin de Sude yapmıştı. Yasin de Sude çok güzel yapmıştı. Ama biz yapamamıştık değil mi Aybüke?
Evet.
evet.
Bizimki hiç güzel olmamıştı.
Evet hadi yapalım.
Yapalım mı? Başlayalım mı slime videosunu? Ama bu sefer Aybüke çok dikkatli ve güzel yapacaksın, tamam mı? Geçen gibi çok kötü olmayacak. Anlaştık mı?
Evet hadi yapalım.
Anlaştık, çak bakalım. Şimdi tut bakalım kaşığı.
Hadi yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi slime yapmamıza başlayacağız. Burada malzemelerimiz var. Slime'ımızı bu sefer mavi yapmayı düşünüyoruz ve çok büyük yapmayı düşünüyoruz.
Evet.
Burada birkaç adet mavi slime'ımız var. İlk önce bunları dökeceğiz. İki tane boraksımız var. Ve bu sefer farklılık katmak istedik.
Hadi.
En sonunda makyaj malzemelerimizi falan ekleyeceğiz. Ve daha farklı olsun, daha renkli olsun diye düşündük.
Evet hadi yapalım. Evet hadi yapalım.
Tıraş köpüğümüz var, simlerimiz var, makyaj malzemelerimiz var. Bunların hepsini deneyeceğiz. Simleri ben çok beğendim bu arada. Bilerek sarı kırmızı aldım. <laughs> Çok fark edilmesin.
Galatasaray.
Şimdi başlıyoruz. İlk önce mavi şeyleri dökmekle. Elini sür Aybükeciğim.
Aa, önce ben bunu.
Hem sen onu dök, ben de bunu dökeyim hadi.
Ama az mı tek?
Hepsini dök. Çok büyük yapacağız çünkü. Hepsini.
Aybüke, umarım bu slime videosu çok güzel olur. Böyle çok büyür böyle elimizde tuttukça, tamam mı? Dök bakalım güzelce. Evet arkadaşlar, burada makyaj malzemeleri var. En son makyaj malzemeleri katacaklar. Rujları var bu şekilde. Böyle simli simli makyaj malzemeleri var. Şöyle fondöten var. Arkadaşlar onları da kullanacaklar. Aa, çok mavi ama o ya.
Ama tıraş köpüğü falan katınca biraz daha rengini açmayı düşünüyoruz. Bitti mi? Tamam.
Aybüke bitti mi?
Aferin. Şimdi bu ikisini dökeceğiz.
Bak buraya kocaman oldu slime.
Tut bakalım. Biraz köpüklü olsun.
Evet, biraz köpüklü köpüklü olsun. İnşallah bizim yaptığımız gibi cıvık cıvık olmaz
Al bunu.
Oldu.
Aybüke.
Bunu daha dökmedim.
Al aç. Sen al bunu aç. Gel bakalım dökelim.
Açayım.
Bir, iki, üç.
Hepsini.
Hadi ilk ben dökeceğim. Hepsini ben dökeceğim ilk.
Aybüke çabuk dök, çabuk dök.
Döküyorum.
Evet arkadaşlar. Geçen yaptığımızda ne renk yapmıştık Aybüke?
Mavi yapıştık ama
Hayır. Turuncu yapmıştık galiba. Ben öyle hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, bizim rengimiz çok tuhaf olmuştu. Hiç güzel olmamıştı. Sanırım öyle hatırlıyorum. Umarım, çok umudum var. Bu sefer çok güzel olacak.
Ver bakalım.
Bütün döktük. Evet arkadaşlar, bunları bir kenara alalım. Bu da kalsın burada. Sonra dibinde birikiyor. Biraz daha dökeriz. Şimdi Aybüke sen karıştırmaya başla böyle yavaş yavaş, tamam mı? Yavaş yavaş.
Tamam tamam.
Çok hızlı karıştırma ki dökülmesin. Ben de yavaştan tıraş köpüğü ve boraks ekleyeceğim üstüne.
Evet ben de.
Zaten şimdi boraksımızı dökeceğiz. Aybüke birazcık dökmek ister misin?
Evet ben de değil.
Ama çok az, tamam mı? Çok az. Çok çok az.
Çok dökersin Aybüke, olmaz. Çok az dök, olur mu? Tamam. Biraz daha dök.
Biraz daha. Tamam, bana ver.
Şimdi hepsini sıkacağım.
Bekle birazcık da böyle. Böyle. Şimdi karıştır bakalım. Bekle bakalım.
Aybüke senden çok büyük bir slime bekliyoruz, tamam mı? Arkadaşlar lütfen bizleri izlerken altta kanalımız var. Kanalımıza abone olmayı, evet, ve beğeni atmayı unutmayın.
Aldım aldım bak aldım.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Ben mavinin rengini çok beğendim bu arada. Bence koyu dedin ama bence çok güzel.
Son makyaj malzemeleri nasıl yakışacak? Önemli olan o bence.
Çok fazla sıkma, tamam mı Aybüke onu?
Umarım çok yakışır.
Tamam bunu ben sıkayım.
Ne?
Bunu.
Birazcık sıkabilirsin.
Tıraş.
Birazcık. Peki kilidini açayım ben onun. Galiba kilidi var. Bakayım. Bakayım. Heh, al bakalım, sık birazcık.
Ama çok sıkma Aybüke. Lütfen. Bu slime'ımız güzel olsun.
Tamam. Şimdi bakalım.
Şimdi bunu karıştır.
Eğer gerekirse biraz daha ekleriz. Karıştır bakalım.
Şeyi karıştırdım bak ne olur.
Arkadaşlar.
Evet. Rengi biraz açılıyor arkadaşlar tıraş köpüğüyle.
Aybüke'nin ayağını gıdıklayacağım.
Kim gıdıklandı da?
Aybüke. <laughs> Ben gıdıkladım.
Kim gıdıklandı?
Ben gıdıkladım.
Şuraya çekeceğim.
Ya dur.
Buradan böyle çek.
Evet arkadaşlar, zil çalıyor. Yasin arkadaşlarıyla top oynamaya gitmişti. O geldi sanırım. Yasin de bence videoya katılsın. Kapıya bakar mısınız?
Aa, ne yapıyorsunuz siz?
Siyah yapıyoruz burada.
Slime videosu çekiyoruz Yasin.
Bak buraya işime bak. Bana bak.
Aybüke inşallah iyi olur bak.
Umarım iyi olacak. Geçen biz yapamamıştık Yasin.
Karıştırabilir miyim?
Dur karıştır bir tane bak. Tıraş yaptık ne oldu?
Karıştırabilir miyim?
Tabii ki de karıştırabilirsin.
Karışık yok. Şuradan yine mi karıştıracağım ben?
Al karıştır.
Evet.
Ver.
Aybüke birazcık Yasin'e ver, o da karıştırsın, tamam mı? Geçen onlar çok güzel yapmıştı, hatırlıyor musun?
Sizinkisi kahverengi olmuştu.
Kahverengi mi olmuştu? Biz de az önce bulamadık hangi renk olduğunu.
Hatırlıyorum ben.
Siz
Evet arkadaşlar, slime videomuza Yasin de katıldı. Yasin, nereden geliyorsun?
Ya bu ne oldu gel?
Şu an Poyraz diye bir arkadaş tanıdık.
Ya ama orası benim.
Top mu oynadınız?
Haberiniz olsun.
Kim kazandı?
Bir, ben
Kesin sen kazanmıştır. Hı hı, öyle öyle. Kesin sen kazanmışsındır.
gerçekten bu sefer Aybüke'ninki dökülmüş.
Ya ama ben...
Bu sefer de senin kaşığın içine döküldü Yasin.
Evet. Aynı lav gibi.
Evet, aynı lav gibi.
Minecraft'la. Minecraft oynayanlar like atsın.
Biraz daha boraks eklememiz gerekiyor galiba. Hala katı.
İşin ustası sensin Sude.
Bak gördün mü?
Sana güvenerek yapıyoruz biz bu işi. Umarım güzel olacak.
Arkadaşlar sese bakın. Çok ses çıkıyor. <laughs>
Dur olsun bir olsun.
Hayır.
Evet arkadaşlar, slime'ın rengi bence çok tatlı duruyor şu an.
Ya olsun bir.
Biraz açıldı sanki değil mi böyle maviliği?
Evet arkadaşlar. Saç köpüğü ekleyince rengi çok açılıyor.
Mavi mavi.
Evet, rengi açıldı biraz arkadaşlar.
Ya olsun bir.
Dur bir bak. Abla yiyeceksin. Toplamak.
Aybüke son damlasına kadar sıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Bu ne ya?
Sondan.
Onun orada ne işi var? Onu bana verir misin?
Ha, bunu ben terlerim diye koydum buraya, elimize koyarız diye. Şöyle açalım.
Oh püfür püfür. Ne
Aynen.
Benim oturacağım bir şey yok.
güzel vallahi.
Getireyim mi oturacak bir şey bana?
Getir bakalım.
Ama bak.
Arkadaşlar buraya çeker misiniz?
Arkadaşlar sehpayı mı getiriyorsun Yasin? İçeriden sandalye getirseydin.
Hayır hayır. Sandalye. Ben sandalyeye getirmeye üşeniyorum.
Tamam hadi gel bakalım, otur onun üstüne. Ama kırma, tamam mı?
<laughs> Kırılmaz. Ben tam buna oturdum. Bir evet.
Kırılmadı. Bu sefer o hiç kırılmaz.
Bu nasıl kırılmaz?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ama korkuyorum söylemeye Sude'ye.
Hele bunu.
Sude, Yasin'in kaşığı düştü.
Yeter!
Ablam buna sinir krizi getiriyor. Doğru değil mi?
Ya biliyor musun?
Evet arkadaşlar, sırada hangi videoyu çekmemizi istiyorsanız lütfen söyleyin. Sizin için o videoları çekelim.
Biz bugün de bile çekeriz. Bugün bile çekeriz. Arkadaşlar bu macuna benziyor. Mavi macunlara benziyor bu. Ben yesim geldi şu an macun. Tabii ki de macun Ramazanlarda oluyor.
Onu sokma sakın oraya. O başka bir şey için lazım. Bekle dur.
Macun Ramazanlarda oluyor arkadaşlar. Yiyemiyorum o yüzden.
Sen benden alıyorsun ha. Ya benden alıyorsun.
Hırsızım ben.
Tartışmayın çocuklar.
Hırsızım ben.
Ya ama benden alıyorsun yani böyle.
Orada bir sürü slime var. Gerçekten birbirinize paylaşamıyor musunuz slime'ı?
O benim, o benim, o benim.
Paylaşamıyorlar arkadaşlar ya.
Bırak bırak.
Ya yaramazlık yapıyorsun.
Arkadaşlar biraz daha var şu an. Şu an tam kıvamında olamadım.
Sanki biraz katı mı oldu Sude?
Almayacağım.
Daha tam olmadı ki.
İstiyorsan biraz daha katalım bundan.
Çünkü sen onun içine bir de makyaj malzemeleri falan katacaksın ya.
Ay ben kaptım ondan.
Makyaj malzemelerimi.
Evet, makyajlı yapıyoruz Yasin slime. En son makyaj malzemeleri katacağız. Bakalım nasıl olacak.
Aklıma kışkırtma geldi bana.
Senin mi?
Bana gelmişti.
Senin kışkırtman mı?
Aklıma benim kışkırtmam geldi. Ama onda öyle böyle sinirlendim. Teyzemi hiç affetmedim.
Sıradaki kışkırtmayı kime yapalım arkadaşlar sizce? Aybüke. Evet arkadaşlar, hiç Aybüke kışkırtma yapmadık. Sıradaki videoları.
Ablama yaptık, bana yaptık, Aybüke'ye yapmadık.
Evet.
Soslu diyorsanız ya.
Evet arkadaşlar, sıradaki videomuz Aybüke'nin kışkırtması olsun diyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Bak hani böyle kapıya tıklatıyoruz ya.
Baksanıza.
Kaçalım mı böyle?
Nasıl yani Aybüke?
Baksanıza.
Bak böyle kapatıyor, tıklatıyor.
Çok tahmin edici değil mi?
Hı, öyle bir de kaçalım olur mu?
Kimin kapısını çalalım peki Aybüke?
Böyle taklayalım,
Tabii ki de benim.
Tamam.
tıklatalım.
Kimin kapısını tıklayalım?
Bir de kaçalım bizi.
Sizin kapıyı mı?
İyi değil arkadaşlar. Çok çok tahmin edici.
Ya bak ne yaptın bana? Elimi bulaştırdın.
<laughs> Ya ne yaptın sen onu eline bulaştırdın?
İyi değil. Çok tahmin edici anlar.
Ay.
Ben makyajı koyduktan sonra nasıl olacak? Asıl onu çok merak ediyorum. Umarım rengi değişmez. Çünkü rengi çok tatlı arkadaşlar.
Pe- bence pembe.
Şu renge bakar mısınız?
Umarım pembe olur. Senin üstündeki ablam pembe.
Yasin mavi. Şu an maviden gidiyoruz arkadaşlar.
Mavi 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 mavi.
Tamam şimdi işte toparlayalım artık.
Kırmızı.
Arkadaşlar slime'ımıza devam ediyoruz.
Ama
Sude, sence nasıl oldu slime'ımız? Güzel oluyor mu?
Güzel oldu ama arada yapışıyor gibi, tam emin olamadım o yüzden.
O zaman birazcık daha köpük dök bence.
Bugün döksem yoksa...
Bence en en
Dokun bakayım Yasin, sence yapışkan mı?
dur. Allah arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, birazcık yapışkan sanki.
<laughs> Arkadaşlar masayı bile sallıyor.
Şöyle dökelim. Evet. Aybüke bunu az az dök, tamam mı? Çok az az dökmeye başla.
Tamam tamam.
Sen dökmek ister misin Yasin?
Bunu ben de.
Dökmek isterim.
Çok az.
Ama az dök, tamam mı Yasin?
Ay çok döktü.
Oha.
Hii, üstten al birazcık.
Tamam. <laughs> Tamam tamam tamam.
Hepsi de doldurdu simli arkadaşlar.
Hayır daha fazla olmaz.
Aybüke yeter güzelim.
Ben, ben elimle karıştırayım.
Yapalım dur.
Evet arkadaşlar, Aybüke simleri karıştırmaya başladı. Evet arkadaşlar, Aybüke simleri karıştırdı. Bakalım nasıl bir renk çıkacak ortaya. Biraz makyaj malzemesi de koyalım.
Kesinlikle.
Bence simleri karıştıralım bence biraz da. Sonra fazla olmasın parıltısı. Bekle şunu şey gitsin.
Evet arkadaşlar, biraz da makyaj malzemesi kullanalım.
Tamam gitti gitti.
Renklendirelim slime'ı.
Gitti gitti süre gitti.
Gitti mi? Arkadaşlar bakın biraz simli oldu, böyle güzel duruyor.
Evet arkadaşlar, çok güzel duruyor.
Yaklaştır bak.
Ama sanki birazcık yapışkan Sude.
Bakayım.
Evet evet yapışkan.
Ona biraz boraks döktüm de o tam gitmedi o yüzden.
Yasin bak bakalım.
Çekil ellerinizi çekin. Bir yapı. Oha da baya baya bir yap.
Evet yapışkan değil mi Yasin?
Baya baya.
Bakalım.
Tek ben anlıyorum. Onda değil mi?
Bence tıraş köpüğü dökmen gerekiyor Sude birazcık. Çok az bir tıraş köpüğü dökebilirsin.
Hemen bakıyorum.
Bak bende küçücük var.
Evet Aybüke'de küçücük var. Bakayım Aybüke.
E bende Aybüke'nin bir katı var. Bir katı var.
Ne?
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi biraz makyaj malzemesi koymaya başlayacağız yavaştan. Ama rengini bozacağından çok korkuyorum. Çünkü çok güzel. Tekrar çekebilir misin rengini kalsın.
Evet de.
Arkadaşlar slime'ın rengini beğendiniz mi? Nasıl sizce slime'ın rengi?
Bak tırnaklık yapıyorum, tırnaklık yapıyorum.
Evet tırnaklık yapıyor bak Aybüke arkadaşlar. Ama birazcık yapışıyor Sude tekrardan.
Bakalım. Arkadaşlar şimdi biraz far dökmeye başladım.
Hangi renkten döküyorsun? Kahverengi mi?
Biraz simli, biraz da hafif morumsu gibi ama kahverengi gibi de.
Evet arkadaşlar, Sude şimdi birazcık makyaj malzemesi döküyor.
Onu dökmeye çalışıyorum.
Biraz simli döküyor. Bence şu renkten de döker misin benim için? Şu renk.
Bu mu?
Evet.
Birazcık da pembemsi bir renk. Dökelim.
Ama ben ondan döktüm ki.
Şimdi bakayım, karıştırayım biraz. Gel abi ki karıştıralım beraber. Şöyle dur üstüne yapalım ki elimize yapışmasın. Malzeme burada. <laughs> Karıştırmadım.
Biraz da ruj dök bence Sude.
Evet, rujda bir tane yarım kalmış biraz rujumuz vardı. Bunu
Evet, rujumuzu da dökelim.
şöyle birazcık dökelim.
Bak. Gidiyor.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, birazcık da fondöten dökelim. Fondöten dökelim mi birazcık şöyle? Birazcık. Çok az.
Bence dökme.
Arkadaşlar.
Birazcık döktüm. Ne dökelim Yasin? Ne istersin?
Arkadaşlar <laughs> elimi yıkamaya gitmiştim. Daha biraz kayıyor sanırım.
Gelsin.
Şimdi karıştıralım. Arkadaşlar rengi bozulacak.
Karıştır bakalım.
Çok korkuyorum.
Ben de karıştırabilir miyim?
Bence rengi bozulmayacak. İnşallah bozulmaz. Biraz şundan da kullanalım. Allık da kullanalım birazcık.
Dur bakalım.
Teyze sanırım biraz mor olmaya başladı.
Yok ya, bence rengi gayet güzel. Arkadaşlar sizce rengi güzel mi?
Teyze.
Lütfen yorumlara yazın, olur mu?
Abla. Mor gibi olmuş.
Arkadaşlar slime'a makyaj yapıyoruz.
Bakın.
Evet, slime makyaj yapıyoruz arkadaşlar.
Baksanıza. Bakın.
Oyunu.
Evet arkadaşlar, slime'ımıza devam ediyoruz.
Slime'ımız oldu galiba arkadaşlar. Benim elim yapışmıyor artık.
Evet.
Bir de Aybüke denesin bakalım. Yapışıyor mu Aybüke elin? Arkadaşlar Aybüke'nin eli yapışıyor slime'a nedense. Ama çok tatlı. Benimkine de yapışmıyor ama sadece Aybüke'ninkine yapışıyor arkadaşlar. Bakar mısınız?
Bir ben bir.
Aybüke senin elin nemli mi yoksa?
Bence eli ıslak kaldı. O yüzden yapışıyor.
Hayır, elim ıslak ki.
Elin ıslak değil mi?
Evet.
Şimdi bak büyütelim mi? Gel ses çıkaracağım. Ver bakalım. Sana göstereyim.
Arkadaşlar herkes sessiz olsun. Şimdi ses çıkaracağız, tamam mı?
Bak bakalım. Bak şimdi bekle.
Bakalım olmuş mu slime'ımız?
Ha ha öyle ses çıkıyor.
Bak bak nasıl ses çıkaracak. Bak Sude ablam. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kocaman olmuş.
Ne kadar güzel.
Ben de öyle yapayım. Ben öyle yapayım.
Arkadaşlar.
Tamam sen de yapacaksın. Şimdi arkadaşlar iyi dinleyin sesi.
Sen de yapacaksın, bekle.
Yaklaş. Sessiz ol.
Yaklaşıyorum.
Ben de olayım. Ben de yapayım. Ben de yapayım.
Yap bakalım.
Arkadaşlar ben de
Arkadaşlar bence slime'ımız çok güzel oldu. Kocaman da oldu. Aybüke.
Ses çıkaracağım. Hazır mısınız?
Evet hazırız. Çok heyecanlıyım.
Duyuyor musunuz sesi?
Duydum duydum.
Ay çok rahatladım.
Değil mi? Çok rahatlatıcı bir ses ama ya.
Ama bir şey kırılır gibi.
Çok güzel.
Bir şey kırılır gibi.
Böyle ateş yanar ya kışın böyle çıt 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 diye. Aynı onun sesi gibi bence.
Bunu çekiştirelim.
Aynı çekil.
Kıvamı buldu yani.
Hadi bakalım.
A ama
Uzatın bakalım, uzatabiliyor musunuz Sude?
Gel bakalım.
ama çok yapışkan oldu sanırım.
Yok, çok güzel oldu. Bak yapışmıyor artık ellerine.
Koy bakalım şimdi Aybüke.
Aybüke ikisine yapışıyor tabii ki de.
Gel.
Islak olduğu için.
Bana ver, bana ver, bana ver.
Böyle alalım.
O slime'ı.
Ama rengi ilk başta daha güzeldi bence.
Evet
Slime'ı
Açık konuşmak gerekirse.
arkadaşlar.
bana ver.
Arkadaşlar Aybüke'ye abone olun bana.
Slime'ı, slime.
Bana YouTube kanalı açacağız.
Evet arkadaşlar, Yasin'e de YouTube kanalı açmayı düşünüyoruz.
Arkadaşlar Aybüke slime aldı gidiyor.
Aybüke nereye aldın slime'ı? Gel buraya, nereye gidiyorsun şaşkın?
Gel bakalım.
Evet arkadaşlar, slime'ımız çok güzel oldu ama sadece baştaki rengi daha güzeldi ama çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar.
Sude sen slime ustası oldun galiba.
Anne slime.
Galiba. Şimdi ses çıkarıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız?
Evet hazırız.
Herkes sessiz olsun.
Arkadaşlar baksana ne kadar güzel oldu. Çok güzel esniyor. Sesi de çok güzel çıkıyor. Şimdi göstereceğim size de. O kadar büyük ki elimde tutamıyorum bile.
Evet arkadaşlar, sizler için kocaman bir slime yaptık.
Ben slime.
Slime mı istiyorsun? Sude ablası.
Aybüke ile bölüşebiliriz bence.
Evet bence de bölüşün. Zaten kocaman bir slime oldu. İkinize de yeter o.
Al bakalım. Aybüke büyük ver.
Aybüke büyük mü verdin? Aybüke beğendi mi slime'ı? Aç bakalım Sude açılıyor mu küçükken?
Çünkü daha kolay açılır bence.
Bakalım.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Wow, çok güzel olmuş.
Bak şimdi ben de ben de ben Hamide bak şimdi.
Arkadaşlar bakar mısınız? Sen de mi açıyorsun? Arkadaşlar slime çok güzel oldu ama Aybüke açmayı tam başaramıyor. Aybüke döndürmeye başladı arkadaşlar. Sonra bir... Evet arkadaşlar, slime'ımız gerçekten harika oldu. Sadece rengini beğenmedim. Aslında o kadar da kötü değil arkadaşlar. Sizce o kadar kötü mü? Şu slime'ın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bakın şimdi size nasıl açacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar slime'ın güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel oldu. Arkadaşlar tam stres atmalık değil mi ama ya? Arkadaşlar şimdi size sesini dinleteceğim. Arkadaşlar sesine bakın. Sessizlik. Arkadaşlar birazcık sessizlik. Durun bakalım şöyle. Evet arkadaşlar, kocaman bir slime'ımız oldu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar siz de bizim slime'ımızı beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın, olur mu?
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Ama ben bir tek bir kere daha slime'ın sesini duymak istiyorum arkadaşlar. Şöyle dinletmek istiyorum arkadaşlar.
Çok kötü olmadı slime.
Güzel arkadaşlar. Allah'ım şunun sesine bak. Çok seviyorum.
Tam böyle stres atmak değil mi Sude?
Gerçekten. Hmm. Hmm.
Evet arkadaşlar, slime'ımız çok güzel oldu ama sadece ilk rengi daha güzeldi açık konuşmak gerekirse.
Ya bak.
Gelin arkadaşlar.
Teyze bak. Teyze. Teyze.
Çok güzel çıktı.
Evet.
Teyze bak.
Tamam.
Teyze.
Aybüke sen ne yaptın? <laughs> Arkadaşlar Aybüke kolunu slime yapıştırmış hep.
Ben yaptım.
Sen mi yaptın? Evet arkadaşlar.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın Aybüke.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.